Zombie Apocalypse.
Merhaba sevgili izleyiciler, ben Psikocem. Acayip Kafalar kanalıma hoş geldiniz. Şu an için kanalımın içerisinde A'dan Z'ye birçok oyun içerikleri sunmaktayım. Benim eğlenerek oynadığım oyunları umarım siz de keyif alarak seyredersiniz. YouTuber'lıkta yeni olabilirim ama eski bir oyuncuyumdur. Kazanmadan da asla bırakmaya niyetim yok. Bana destek olmak isterseniz eğer kanalıma abone olup tam şurada bak. Şurada abone olursan çok sevinirim. Seni görüyorum. Videomu seyredip izliyorsun ama abone olmadan kapatıyorsun sayfayı. <laughs> Şuradan da beğeni atarsanız çok sevinirim. Ardından isterseniz yorum yapabilirsiniz. Ama sövmemek şartıyla. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum ve iyi eğlenceler diliyorum.
The color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and